Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, ABD'nin Ukrayna'ya daha uzun menzilli füze sağlaması halinde çatışmanın doğrudan taraf olacağını söyledi. Zaharova, gündemdeki konulara ilişkin düzenlediği haftalık basın toplantısında ABD'nin Ukrayna'daki çatışmaları mümkün olduğunca uzatmaya ve bu durumu kontrol etmeye çalıştığını belirtti. ABD ordusunun son birkaç aydır Ukrayna ordusunu karşı saldırıya hazırladığını ABD'li yetkililerin saklamadığını dile getiren Zaharova, "O zaman bir sorun var. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mi yoksa Ukrayna ve Batı Silahlı Kuvvetleri mi? ABD dahil Kiev rejimine istihbarat ve saldırı silahları sağladılar. Kusura bakmayın ama bu artık danışmanlık hizmeti değil. Bu psikolojik ve manevi destek değil. Bu doğrudan katılımdır" diye konuştu. Zaharova, Washington Kiev'e daha uzun menzilli füzeler sağlamaya karar verirse kırmızı çizgi geçecek ve çatışmaların doğrudan tarafı olacak ifadelerini kullandı. Böyle bir durumda uygun yanıtı vereceklerini dile getiren Zaharova, elimizdeki tüm araçlarla topraklarımızı savunma hakkımızı saklı tutuyoruz şeklinde konuştu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.